Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Az hamur malzemesi ile lezzetli bir ıspanaklı gözleme tarifimi sizlere paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi hamurun sadece 3 tane malzemesi var. Un, tuz ve su. Miktarlarını, ölçülerini vesaire ben yazacağım açıklamalar kısmına. Suyu sanki mayalıymış gibi ılık hale getirip unu, tuzu koydum. Ve birkaç su bardağı daha un ilavesi ettim. Toplamda kaç su bardağı un kullandığımı açıklamalara yazacağım ben. Taş gibi olmayacak ama böyle çok cıvık, bu şekilde de gördüğünüz gibi çok cıvık olmayacak şekilde de bir hamur elde edelim. Ve yağlı vesaire bir hamur olmadığı için elimize haliyle yapışıyor. Üzerine şöyle biraz un serpiştirdikten sonra yumuşaklığını da elimle bastırarak gösteriyorum. İç harcını hazırlayana kadar kenarda sanki dediğim gibi mayalıymış gibi dinlenmeye bırakıyorum. Şöyle 1 kilo civarında ıspanağım var. Temizledim, defalarca yıkadım, tekrardan suda bekletiyorum. 3 adet küçük soğanım var. Sizler bir büyük adet kullanabilirsiniz. Baharatlarımız var, onları da açıklamalara yazacağım. Ve zeytinyağımız var. Şöyle çok aşırı derecede küçük değil ama böyle büyük de olmayacak şekilde ıspanaklarımızı doğrama işlemi yapıyorum. Büyük doğramayalım çünkü kavurma yapmayacağımız için, pişirmeyeceğimiz için çok da aşırı derecede diri kalmasın gözlemeler pişerken. Ve dediğim gibi 3 adet küçük soğanım var. Artık soğanlarımın hep böyle küçük vaziyette olanları kaldı. Onları da normal yemeklik soğan doğrar gibi doğruyorum. Böyle iri büyük doğramıyorum. Çok aşırı küçük de doğramayalım. Tamamıyla de ölüp yok olmasın. Ve doğramış olduğum soğanlarımı şöyle tahmini yarım çay bardağına yakın diyebilirim zeytinyağı koyaraktan tuz, karabiber, kırmızı toz biber de baharat koyaraktan kavurma işlemi yapıyorum. Yumuşayana kadar bu işlemi yapıyorum. Kızartmadan, yakmadan soğanlarımızı gördüğünüz gibi kavurduktan sonra doğramış olduğumuz ıspanakların içerisine koyalım. Ispanaklar çok fazla gelebilir. Sizler 700-750 gram civarında da ıspanak kullanabilirsiniz. Hamurumuzun cıvıklığını da görüyorsunuz. Böyle hafif yumuşaksı bir hamur. Bu yüzden hani yağlı bir hamur olmadığı için elimize yapışacağı için de altına üstüne un serpiştirdim. Artık bezeleme işlemine başlıyorum. Kesiyorum şöyle öncesinde.
Tavam çok aşırı derecede büyük olmadığı için ve saç da olmadığı için, hani normalde bir saç olsa daha büyük bezeler elde edip daha büyük olacak şekilde de hamurlarımızı açabiliriz. Mandalina büyüklüğünde diyebilirim. Bezeler elde ettikten sonra açmaya başlıyorum hamurumu. Undan da yardım alaraktan hamurumuzu tava büyüklüğünde açtıktan sonra da artık iç harcını koyuyorum. Gördüğünüz gibi çok lezzetli oluyor kesinlikle. Hiç ıspanak sevmeyenler gözlemenin içerisinde bir denesinler derim. Yarısına kadar bir hayli de bol bol koydum. Çünkü ben 1 kiloluk bir ıspanak kullandım. Dediğim gibi hamurları saçta yapacaksanız, daha büyük açarsanız da 1 kiloluk ıspanak tam kafi gelecektir. Benim biraz artmıştı. Onu da başka bir hamur işinde değerlendirdim. Tüm hamurları hazırlamıştım. Sizlere pişirmeden evvel gösterdikten sonra ısınmış olan tavada artık başladım pişirmeye. Sık sık da çok aşırı derecede tek tarafı kızarmadan çevirip diğer tarafını, yani birkaç defa altını birkaç defa üstünü çevirme işlemi yaptıktan sonra da artık iyice kızaran üst kısmını tereyağı ile yağlıyorum. Yağlamak durumunda değilsiniz. Hani illaki altını üstünü yağlayalım mı diye düşünürseniz hani yağlamak mecburiyetinde değilsiniz. Artık birinciyi aldıktan sonra ilk üst kısmını tavada yağlamıştım biliyorsunuz. Hamur açma tahtasına da koyduktan sonra alt kısmını yağladım ve artık ikinci, üçüncü hamurlarımı pişirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi böyle de sanki mayalıymış gibi baloncuklar yani bir hayli de böyle kabarık kabarık güzel verimli hamurlarımız oluyor. Tekrar şöyle pişen taraflarını tereyağı ile yağlıyorum. Tereyağımı da böyle kızaracak şekilde eritmeyelim kesinlikle. Çok hafif ısınmaya, hani erimeye başlayınca ocağın altını kapatmıştım. O şekilde tereyağımı da erittikten sonra altını üstünü bu şekilde yağladıktan sonra da pişirdiğim tüm gözlemeleri sizlere şöyle daha yakından gösteriyorum. Ve artık kızgın sıcaklığı geçen gözlemelerimi daha yakından sizlere şöyle gösteriyorum. Gerçekten lezzetliydi. Dediğim gibi ıspanak sevmeyenler kesinlikle bu şekilde mayasız gözleme yapsınlar diyorum. Daha pratik oluyor. Videomun da sonuna geldim. Bana destek için videomu paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Emeğe saygı için like atmadan çıkmayalım. En önemlisi abone olun. Hoşça kalın.